Arkadaşlar, en büyük zikir namazdır. En büyük ibadet namazdır. En hayırlı amel namazdır. Bir insan Allah ile sohbet etmek istiyorsa, bir insan özel olarak Allah ile dertleşmek istiyorsa namaz kılsın. Namaz dinin direğidir. Namaz müminin miracıdır. Namaz öyle bir ibadettir ki cennetin anahtarıdır. Cennete girmek isteyen cennetin anahtarını elde etsin. Namaz, beş vakit namazı koruyan, rükû ve secdesine dikkat eden ve tadil erkana ri- riayet eden, namazını vaktinde kılan, namazını muhafaza eden bir insanı Allah Azze ve Celle onu cennete koyar. Namazı vaktinde kılan ve cumaları kılan, beş vakit namazı kılan kişinin tüm küçük günahları affolunur. Büyük günah işlemedikçe beş vakit namaz kılan ve cumadan cumaya cuma namazlarını kılan kişinin küçük günahların tümünü Rabbimiz Azze ve Celle affeder.